Pandemi döneminden dolayı herkes kırsala yönlendi. Büyük şehirlerden doğru Sinop gibi küçük şehirlere, yani insanların az olduğu, nüfusun az olduğu yönlere epey yönlenme oldu. Daire fiyatlarıyla birlikte arsa tarla fiyatları da yani neredeyse %100 katlama yaptı Sinop'ta da. Epey talebimiz var. Daire fiyatlarının kredi olayları yazın düşmüştü. Şimdi kışın banka faizleri yükseldi. Yükselmesinden dolayı da daha çok kırsal kesime, arsa, tarla, işte ev yapılabilir yerlere, müstakil ev yapılabilir yerlere, denize yakın yerleri daha çok tabii ki tercih ediyorlar ama bunlara talepler var. Allah'a şükür işlerimiz, güçlerimiz iyi. Yalnız bu pandemi dönemini fırsata çevirmek isteyen mal sahipleri var. Bunların önüne geçmek istiyoruz. Mücadele ediyoruz bunlarla. Alıyorken kazandırmak istiyoruz. Çünkü değerinde sattığımızı zaten düşünüyoruz. Bunu güzel bir şekilde fiyatlarını belirliyoruz, belirleyebiliyoruz yani. Ama yine de buna rağmen fiyatlar %100'ün üzerine çıktığı bile oluyor. Satışlarımız güzel, satışlarımızdan memnunuz. Doğru fiyatları üzerinden satış yapmak için mücadele ediyoruz. Gerçekten dolayı da haberler yani yavaş yavaş geliyor. Yani dedikodu şeklinde geliyor. Tam bir belirlilik bir şey yok ama tabii bunda biraz daha resmiyete dökülürse bundan doğan da fiyat artışı olacağını düşünüyoruz. Bundan da endişe ediyoruz. Şu anda yani 100 liralık bir dönüm yer 100 liraysa şimdi 200 lira oldu. O zaman belki bu 400 liraya kadar çıkacak. Yani bunun endişesini de yaşıyoruz tabii ki.
Düşünmesi falan yok. Neden? Büyük şehirde göç hepsi kalktı, köyüne geldi vatandaşlar. Yerleşti şehirlerine, memleketlerine. Covid dalgasından, koronavirüs dalgasından o nedenle bu hale geldi. Daha da artacağı Söz konusu yani.
Sizce artar mı daha fiyatlar?
Tabii tabii artar, artar. Şimdi şu anda zaten bazı muhtelif yerlerde arsa kalmadı, bina da kalmadı. Bina satışları, ev satışları aldı başını gidiyor.
Yerleşim alanımızın kısıtlı olması sebebiyle arsa fiyatları gerçekten yükseliş sağlıyor. Ama yerleşim alanımızı ve Sinop'umuzu geliştirmek için biraz daha Sinop şehir dışına kaymış olsa imar planlarıyla arsa fiyatlarımız da düşeceğinden eminiz hepimiz. En büyük sıkıntımız dediğim gibi yerleşim alanımızın çok çok kısıtlı olması. Bu sebepten dolayı arsa sahiplerine de çok bir şey diyemiyoruz. Müteahhitlere de söz konusu sağlayamıyoruz. Çünkü müteahhitler dahi arsa alışlarında %50, %60 arsa payıyla beraber alış yapıyorlar. O sebepten dolayı ev fiyatları da artıyor, arsa fiyatları da artış sağlıyor. Bu sebepten dolayı dediğim gibi arsa fiyatlarımızın yükseliş sebeplerinin en büyük etkenleri imar planlarımız.
Pandeminin etkisi nedir sizce?
Pandeminin çok fazla etkisini zannetmiyorum. Çünkü dediğim gibi şehrin sadece sıkışmasından kaynaklı olan arsa fiyatlarıdır bunlar. Arsa fiyatlarının artışı şehrin sıkışmasından kaynaklanır diye düşünüyorum en azından.
Tabii ki pandemi süresi içerisinde her şey durdu. Yaşam durdu, çalışmalar durdu, ev durdu, arsa durdu. Tabii ki yavaş yavaş pandemiden çıkarken haliyle fiyatlar da yükselmeye başlayacaktır tabii ki. Hayat normale döndü. Normale dönmeye başlıyor daha doğrusu. Herhalde ondan diye düşünüyorum.
Tabii pandemiden dolayı herkes arsaya yatırıyor. Arabalar fırladı gitti. Sıfır araba çıkmıyor. Ondan herkes arsaya yöneliyor. Benim bile birikimim var. Alabilsem arsa alacağım mesela. Alamıyorum, yetmiyor.
Yani zannetmiyorum pandemiyle çok alakası olduğunu. Çünkü Sinop'ta genelde son zamanlarda bu Karadeniz otoyolu yapıldıktan sonra Samsun ve Ankara bağlantıları çok netleşti. İşte Samsun eskiden 3-3,5 saatti. Şimdi 1,5-2 saat. Ankara 6-7 saatti. Şimdi 3,5-4 saat. Yani bu yollar yapıldıktan sonra Sinop'un arsa değerleri, emlak değerleri arttı. Yani pandemiyle bağlantılı olduğunu zannetmiyorum. Her geçen yıl Sinop'ta arsa ve emlak fiyatları %30-50 civarında prim yapıyor, artıyor. Yani gelişen bir kent. Yani son zamanlarda turizm açısından da güzel. İllerden, il dışından, yurt dışından gelenler var. Yaz sezonlarında özellikle. Onun için hatta ada mevkiinde falan arsa yok gibi bir şey. Yavaş yavaş bu Korucuk taraflarına, Demirciköy taraflarında kaymaya başladı şeyler. Yani genelde arsa fiyatları Sinop'ta pahalı. Ama bu pandemiyle çok bağlantılı olduğunu zannetmiyorum yani.